Ne işe yarıyor bu çizgiler?
Bizi istasyonumuza götürecekler. Ben maviden yürüyeceğim.
Ben de yeşili takip edeceğim. Hey, dikkat etsene.
Tavanda ne işin var be?
Hey, benim çizgim bitti. İşte trenim de geldi. Bu ne kalabalık böyle. Tüm koltuklar kapılmış bile. Ufaklık, gel bakalım şöyle. Yer vermelisin büyüklerine. Koltuğu kapamadım yine de. Hey, bu nasıl oturuş be? Neyse ki yolculuk bitti. Ne? İstasyon X mi? Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Robotun biletlerimizi tarayacak ve bizi doğru istasyonlara taşıyacak. Hadi robot, götür bizi. Çok havalı değil mi? Herkes doğru istasyona geldi. Böylece karışıklık bitti.
Biri biletini düşürmüş sanırım. Neyse, biletimi taratayım. Hey, ne oluyor ya? Niye attınız beni dışarıya? Bu top nereden geldi acaba? Aa, golf oynuyorlar şurada. Gönderelim şu topu deliğe.
Hey, dikkat etsene. Top ağaçtan sekti. Seni beceriksiz domuz seni.
Kaskımı takayım bari. Hadi top, ileri. Eyvah, Ork abiye geldi. Görmemiş gibi yapayım bari. Of, elimden kaçtı sopa.
Çok beceriksiz bu domuz ya. Aa, top havuzu var orada. Ben de katılabilir miyim sana?
Hey, girme havuzuma.
Bir fikir geldi aklıma. Şuraya bir çukur kazayım. Düşen topları toplayayım. Şimdi boyayayım onları güzelce. İşte top havuzum doldu bile. Huhu, çok eğlenceli.
Toplar nereye gitti?
Hey, bunlar galiba boyalı. İşte buldum golf toplarını. Seni pis aslan seni. Ver bakalım toplarımı geri.
Yakalandık. Hemen kaçmalıyım. Şurada azıcık uyuyayım. Hey, ne oluyor ya? Timsah varmış yumurtalarda. Gelin sosis vereyim size.
İşte yakaladım seni. Hey, bırakın beni.
Hey hey, havuz bana kaldı. Aa, domuzcuk topu yakaladı.
Anne ya, bırak beni. <laughs> Kapana kıstırdım anneyi.
Kreşe gidiyoruz. Hazırlan bakalım.
Hayır, ben evde kalacağım.
Hadi bakalım, yaramazlık yapma. Bak, aslanlar da dışarıda.
Nasıl kreşe götüreceğim seni? Hey, arabaya biner belki.
Bunu nasıl düşünemedim? Ben de oğluşumu bir şeye bindireyim. Acaba onu neye bindirsem ki? Hey, aklıma bir fikir geldi. Otur bakalım salıncağa. Biz de takalım pervaneleri sırtımıza. Hadi hanım, uçalım. Olamaz. Ağaç çıktı karşımıza. Onlar dönüyor bile, baksana.
Bugün elimizle resim yapalım mı? Hadi hazırlayalım boyaları.
Hey, bu çok eğlenceli. Seni de boyayacağım şimdi.
Şimdi de oyun vakti. Sakın incitmeyin birbirinizi.
Of,
Vuruldum ya. Şu burgerlere baksana.
Kreş çok eğlenceliymiş ya. Ben de katılayım aralarına.
Eyvah, uyuyakaldım galiba. Çocuklar kreşe gidiyor, baksana.
Baba beni merak etme. Ben kendim giderim kreşe. Hey, bak bugün ne yapıyoruz? Bir gökkuşağı inşa ediyoruz.
Orki ile çok eğleniyoruz. Birlikte gökkuşağı inşa ediyoruz. Hey, bu kutu da ne böyle? Bakalım ne varmış içinde.
Olamaz, pantolonum yırtıldı. Küçük totom açıkta kaldı.
Ne ağırmış bu kutu ya. Hey Orki, şuna baksana.
Aslan abi, kayboldum ben. Annemi gördün mü acaba sen? Hey, şu gölgeye baksanıza. Galiba annesi burada.
Of, yetişemiyoruz pencereye. Hadi Orki, bas ellerime. Kendini yukarı çekemiyor. Eyvah, onu yakalamam gerekiyor. Hey, şu ufaklığa baksana. Bir zıp zıp var altında. Maalesef o da başaramadı. Boynuzu ağaca saplandı. Hadi tırmanalım gökkuşağına. Annesi değilmiş ki o ya.
Annemi bulamayacağız bence.
Hey, umudunu kaybetme. Kim atmış bunu buraya? Kaldırıp atayım şunu kenara. Niye havaya yükseldim ya? Hey, anneni bulduk sonunda.
Oley, buldum annemi. Babam hediye almış bize.
Acaba ne var içlerinde? Oley, motosiklet almış bana.
Dumana boğdu beni ya. Benimki ne acaba?
Bu ne böyle ya?
Beğendiler galiba oyuncakları.
Çok sevdim ben yeni arkadaşımı.
Motosiklet çok yordu beni. Biraz uyuyayım bari.
Hadi gel biz de uyuyalım. Birlikte yatağımıza uzanalım.
Hey, ne oluyor ya? Gününü göstereceğim şimdi ona. İşte süper motor atlayışı. <laughs> Nasıl da havaya fırladı. Yastığını da al yanına. Gidip uyursun belki salonda.
Şimdi gösteririm ben sana. Hadi git uyu dışarıda.
Ayıcık, hadi uyuyalım biz de.
Ben buradayken rahat yok size.
Şimdi gününü göreceksin.
Hayır, asıl sen göreceksin.
Hey, yukarıda neler oluyor? Çocuklar niye yerde uyuyor? Hadi kalkın bakalım ayağa. Oyuncaklarınızı doldurun şuraya. Aferin, doldurun oyuncaklarınızı. Hey, yenilerini çıkarmayın dışarı. Verin bakayım onları bana. Tüm oyuncaklar dolaba. O da hala boşalmamış gibi. Bugünlük hamakta uyuyun bari. Oh, uyudular sonunda.
Suda badminton oynuyoruz. Birlikte çok eğleniyoruz. Kuyruğuyla vurdu topa. Ama çok yavaş, baksanıza. Nereye gidiyor bu ya? Oh be, durdu sonunda. Gidip onu alayım. Yavru aslan, dur bakalım. Girdaba yaklaşmıyorsun değil mi? Biliyorsun bu çok tehlikeli. Hey, ne oluyor ya? İmdat! Yardım edin bana. Annem nerede? Yok mu gören kimse?
Yemekler getirdim sana. Hadi at hepsini ağzına. Ye hepsini, durma.
Hadi baba, asılsana.
Demek buldunuz bizi. Ama onu götüremezsiniz ki.
Maalesef onu kaldıramıyorum. Ama ne yapacağımı biliyorum. İşte balon gibi şişti. Şimdi kaldırır kendi kendini.
Demek onu kurtardın ama benden kaçamayacaksın.
İmdat! Yardım edin bana. Sonum geldi galiba.
Acaba bu ne ki? Aa, çevirmesi çok eğlenceli.
Hadi uç bakalım uzağa.
Hapsettim onu kavanoza.
Hadi badminton oynayalım. Bugün yüzeceğim havuzda. Bu su buz gibi ya. Çok üşüdüm anneciğim.
Havuzun ısısını yükseltelim. İşte sıcacık oldu bile.
Hadi hemen atlayalım içine.
Hava çok sıcak. Çok terledim. Hadi baba, serinleyelim. Hey, bu da ne böyle? Yanıyor bu havuz be. Hemen ısısını düşürmeliyiz. Böylece biraz serinleyebiliriz.
Bir şey yapmalıyız havuz konusunda.
Bir fikir geldi aklıma. Hemen vincimi getireyim. Havuzu ortadan ikiye böleyim. İşte hallettim bile. Herkes yüzebilir istediği yerde. Hava bozuluyor galiba. Kar yağıyor. Baksanıza. Üşümeye başladım burada.
Çekinmeyin, gelin yanımıza.
Oh be, rahatladım.
Ben bu tarafta takılacağım.
Eyvah, oğluşum dondu.
Hemen çözmeliyiz onu.
Saç kurutma makineleriyle.
Buzu eritelim güzelce.
Nasıl? Güzel yüzüyorum değil mi? Elimde sıcacık pizzamla geçeceğim şimdi karşıya. Of, kırmızı yandı. Pizzam elimden fırladı. Hangisini kurtaracağım şimdi? Kızı kurtarmalıyım tabii ki. Hey, bir şeyin yok ya.
Oley, bedava pizza.
Maalesef pizzam gitti. Ne yiyeceğim ben şimdi?
Aslan, sen iyi birisin. İstediğin kadar pizza yiyebilirsin.
Hey, şuna baksana. Bir sürü pizza. Dur bakalım obur seni. Yiyemezsin bunların hepsini. Hadi gel buraya. Mide, el salla aslana. Pizza yersen çok fazla, miden zarar görür sonra. Tamam, yemeyeceğim öyleyse. Ama süper kokuyor be. Tamam, bir tane yiyebilirsin ama fazlasını yememelisin. Hmm, pizza çok lezzetli. Kalanları dağıtayım en iyisi. İşte sıcacık pizza. Hem de hepsi bedava.